Merhaba, dün hikayeme yazmış olduğunuz soruların birkaçına burada cevap vermek istiyorum. İlk sorumuz Aslan Burcu'yum, en çok hangi burçla anlaşırım sorusuydu. Aslan Burcu kendi gibi ateş elementi burçlarla, yani Yay burcu ve Koç burcuyla anlaşır. Yine hava elementi burçlarla da ateş ve havanın uyumu dolayısıyla anlaşır. Hava elementi burçlarımız da İkizler, Terazi ve Kova burcudur. Kovayla özellikle karşıt yaptığı için ve zıt kutuplar birbirini çektiği için ekstra iyi anlaşabilir. Bir diğer sorumuz hocam Kova burcu diye soruldu. Şimdi Kova burçları özellikle geçtiğimiz dönemde içeriye bir Plüto girdi. Birinci evden bir Plüto geçiyor. Mars ve Venüs de şu an Kova burcunda ilerliyor. Dolayısıyla Kova burçları için derin ve köklü dönüşümlerin başladığı bir dönemden geçiyoruz aslında. Ve önümüzdeki günlerde yarın ve yarından sonraki Balık burcundaki önemli gezegenlerin kavuşumu yine Kova burçları için finans, kaynaklar, para alanında yeniliklere adım atıyor gibi duruyorlar. İkizler Burcu sorulmuş, nelere dikkat etmeli diye. İkizler burçları için özellikle kariyer, iş, statü ve otorite konumundaki kişilerle ilgili bir tık zorlanma etkisinden geçiyorlar. Fakat buradaki zorlanma sanki artık bir şeyleri aşmanız gerekiyor, bir şeylerin üzerine çıkmanız gerekiyor ve buradaki mücadele tavrını hayatın içinde aktif bir şekilde göstermeniz gerekiyor gibi duruyor. Bir diğer soru da Ay burcum terazi, bu ne demek diye gelmiş. Şimdi ay burçları, yani ayımızın yerleşimde olduğu burç bizim aslında duygusal gereksinimimizin olduğu yeri ve alanı gösterir. Dolayısıyla ayın terazide olması kişinin duygusal farkındalığını ilişkiler aracılığıyla kazanacağını, ilişkilerin hayatında önemli rol oynadığını, kendi duygularını, duygusal gereksinimlerini bir ilişkinin içinde var edeceğini ve buradan aslında kazanım sağlayacağını gösteriyor. Genelde terazideyse eğer ay, duygusal açıdan kişinin ilişkiye çekilme arzusu yüksektir. Yalnız kalmaktan pek hoşlanmazlar genelde ay burcu terazi olanlar. Bir diğer soru da Koç burcuyum, çok bunaldım, ne zaman geçecek diye sorulmuş. Şimdi gökyüzündeki kuzey ay düğümü Koç burcundan geçiyor ve burada aslında yol almanızı, ilerlemenizi, adım atmanızı destekleyen güçlü etkiler mevcut. Fakat on ikinci ev alanı, arka alanda yerleşimde olan Neptün, Satürn, Güneş ve Merkür adeta arka alanınızdan sizi zorluyor. Yani çok adını koyamıyorum, çok kestiremiyorum fakat içsel bir huzursuzluk yaşıyorum. İşte burada biraz teslimiyet geliştirmek önemli olacak. Çünkü arka alandaki bu kadar fazla gösterge sizi bir tık içsel anlamda huzursuzluk ve endişe anlamında ekstra etkiliyormuş gibi duruyor.
Özellikle gizli düşmanlar, arkanızdan çevrilen işler, bunlarla da yüzleşme ihtimaliniz oldukça yüksek sevgili Koç burçları. Bir diğer soru da akrep burçları çok bunaldı diye gelmiş. Akrep burçları neden bunaldı? Çünkü e, burada yönetici gezegenleri Mars Kova'dan geçerken e, kendi alanlarına bir tık sert etkide bulunuyorlar. O yüzden akrep burçları burada bir tık gerilmiş olabilir fakat yarın ve yarından sonra Balık burcundaki kavuşum, Güneş, Merkür ve Satürn kavuşumu akrep ve yengeçleri çok destekleyen bir kavuşum olacak. O yüzden bu haftayı biraz daha böyle içe çekilerek, belki meditatif halde kalarak, biraz daha böyle meditasyon yaparak, o sezgiselliği açarak geçirmek çok yerinde olacaktır ve size de çok güzel ilhamlar gelecektir diye düşünüyorum.